Gel vatandaş gel, bir bir alana bir bira bedava.
Nasıl le?
Nasıl mı var kardeşim? Gel sen içeri bir bira al, bir bira da benden ya.
Vallahi senin işin iyiymiş. Ver o zaman iki bira. <laughs>
Al kardeşim, doya doya iç.
Borcum ne kadar kardeş?
elli lira kardeşim benim.
Nasıl elli lira lan? Allah Allah.
Al. Afiyet olsun kardeşim benim.
Ulan oğlum o mu beni kandırdı, ben mi onu kandırdım? Hele ben şunları bir içeyim de alırım intikamımıza. İyi, bu da bitti. Dur bakalım bunu da bir doldurayım ben. Allah'tan ağzını düzgün açtım. Seni ben biliyorum lan. Ötekinin de yanına katayım. Kardeşim kusura bakma da benim az işim çıktı. Bunları geri bırakmak zorunda kalıyorum. Sen şu benim paramı geri ver.
Al. Ne oldu kardeş?
İçmedim, içmedim.
Eyvallah kardeşim.
Ha.
Bırak öyle, tamam.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum, eyvallah. Şunları bir koklayayım hele. Bu niye içmedi ki? Ama bunda bir sıkıntı var gibi bunlarda da. Vay amına koyayım. İşemiş lan bu.
<laughs> Vay kavat lan. Cin olmadan bir de adam çarpmaya çalışıyor. Sen kimle uğraştığının farkında mısın lan?